Arkadaşlar şimdi geldik, şuradaki şahsiyet yüzünden videomuzu birinci part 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 yapacağız. Hayır! Hayır, elimi sıkıştırdı.
Parmağını pop sokete sıkıştı.
Reyhan! <laughs> Muhammed! Ege dur, Ege, Ege dur. De bak, hak etti arkadaşlar, şu elimi bak, şu parmağımı. Hayır. Hayır Muhammed, elimde kamera var. Hayır, hayır Muhammed, hayır. Hayır.
O telefon.
Hayır Muhammed. Hayır.
Haydi arkadaşlar.
Bu yastığı sana fırlatacağımı nereden biliyorsun?
Çünkü kaldırdım.
Bak orada doğuyorsun.
Ben bilirim sizi.
Belki ben keyfi dizime koyacaktım.
Ege dur lan.
Ege yapma.
Ege lütfen yapma.
Arkadaşlar bu arada benim telefonum tamire gitti.
Reyhan'dan çekecektik ev turunu çünkü Reyhan'ların evindeyiz ama maalesef.
Telefonum yok olmadığı için daha gelmedi.
Arkadaşlar bir saniye.
Bir de internetimiz yok arkadaşlar, yayınlayamazdım.
Evet. O yüzden ben bir de aynen ben internet oldu zaman.
Bozuldu internetimiz.
Arkadaşlar eğer adresi bulup gelirseniz gelmeyin.
Ege hayır, bana vurma. <laughs> Hayır. Hadi şimdi ev turumuza devam edelim. Açtım videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi bu sefer Muhammed'e şaka yapmadan doğru dürüst yarışıcı yapacağız. Bir dakika dur.
Kendine al.
Gel Muhammed, kendini al.
Muhammed bu temiz.
Reyhan çık sen oradan. Çık çık, Muhammed'e şey yapacağım. Bak.
Bu mu temiz?
Galiba. Bilmiyorum ha.
Ben bundan dolduruyorum.
Vallahi bilmiyorum. Başlayalım mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
1, 2, 3, 4.
Hadi Reyhan hadi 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 Reyhan hadi. Ve kazanan
Abla! Ablam az, ablam az doldurdu.
ya.
İçemedim, vallahi boğazımda kaldı.
Ne?
Ablam az doldurdu.
Hayır Efe, Muhammed gördü.
Hayır.
Evet.
Evet.
Muhammed oraya da tükürme, oraya bulaşık falan koyuyoruz.
Yok.
Bak tükürdüğü yere bakın.
Ya abicim boğazımda kaldı diyorum. Ölüyordum.
Açtım videoyu arkadaşlar. Şimdi Reyhancığım çık. Şimdi aa!
Arkadaşlar.
Reyhan suratın görecek. Açtım. <laughs> Hayır. Hayır lütfen. Durdurayım mı? Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz Reyhan çık. Şuradaki gördüğünüz şahsiyet arkadaşlar.
Gerizekalı.
Bak Reyhan çık şuraya tırmanırken Reyhan onu itti ve o da düştü.
Bir şey diyeceğim, o düştüğüm sahneyi izleyebilir miyim?
Diyor ki.
Hayır, düştüğü sahneyi çekmedim. Reyhan'ın suratı görünüyordu diye. Evet, tüm kameralar önünde Muhammed gözüne şaşı yapacak bize.
Yapmayacağım.
Yapacağım. Yapacağım.
Tamam Defne, videoyu durdur.
Lan o parmaklarını senin... Kamerada açacağım.
Hayır. Hadi Muhammed bir kere yap.
Hadi bir kere bir kere.
Yaptım hadi siz çekecektiniz var ya.
Ya Muhammed, senin yüzünden biz görünüyorduk. Ay. Çık lan. Evet arkadaşlar, biz bu videoyu kapatıyoruz. Yani evet arkadaşlar.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Bay bay diyeyim Muhammed, bay bay de.
Bay bay.